Suç uyumak bilmiyorsa ne yapalım? Bir çay daha içeriz. Hazır, nişan al. <gasps> Ah, niye şaşırmadım? Hazır, nişan al. <gasps> Ah, niye şaşırmadım? Kanun sana işlemez sanıyorsan yanılıyorsun. Kanun sana işlemez sanıyorsan yanılıyorsun. Güzel bir gizem gibisi yok. Şimdi teslim olacaksın. Tam üstüne bastım. Sürpriz olmadı. Tekrar dene. Nişan alıyorum. Kusursuz. Hazır. Ben ıskalamam. Fazla yaklaştım. Bir yere mi gidiyoruz? İşte burada. Kusursuz. Ben yokken uslu durun, tamam mı? Daha çözülmemiş. Tekrar iş üstündeyim ve bu defa başaracağım. Ben dönene kadar olay yerini kurcalamayın.